ASES Türkiye Şampiyonası'na Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelen 1400 sporcu katıldı. Teknik heyet ve sporcu aileleriyle birlikte katılımcı sayısı 3000'i aştı. Sporcular farklı yaş ve kategorilerde yaylarını hedefe doğrultarak dereceye girmek için yarışıyor. Organizasyon kapsamında Şıralık Şehir Stadı dışında bir etkinlik çadırı da kuruldu. Etkinlik alanında çeşitli kurum ve kuruluşlar stand açarak ziyaretçilere bilgilendirme yaptı. Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı yaptığı açıklamada şöyle konuştu.
Biz Düzce olarak, Düzce Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak okçuluğun üssü olmak istiyoruz. Geçen yıl da bunu yaptık. Güzel oldu. Bu yıl Okçuluk Federasyonumuzun Türkiye'de yaptığı şampiyonaların rekor katılımını şahit olduk. Organizasyonumuz güzel gidiyor. Ok atış alanının dışında bir etkinlik çadırı kurduk. Burada kurumlarımız, Düzce Valiliğimizin himayelerinde Düzce Belediye'mizin, Ticaret ve Sanayi Odamızın, sivil toplum kuruluşlarının ciddi desteğini aldık. 1400 sayısı sporcularımız şu anda 1400 sporcumuz burada. Artı işte teknik heyet, ailelerle birlikte 3000'in üzerinde bir katılımcı var. Tabii biz spor şehri Düzce için çalışıyoruz. Düzce Belediye'mizle spor şehri Düzce için ciddi gayretler veriyoruz.
İsa Yazıcı, okçulukla ilgili 4 büyük organizasyona ev sahipliği yapacaklarına işaret ederek şunları söyledi.
Okçulukla ilgili bugün evet rekor katılımlar oldu bu turnuvada. Turnuvanın devamında yine Ağustos ayında 9-12 yaş, 13 yaş grubunun Türkiye Şampiyonası da burada olacak. Milli takım seçmeleri burada olacak. Milli takım kampı Düzce'de olacak. Yani Okçuluk Federasyonu ile 4 büyük organizasyonumuz var. İnşallah federasyonumuza da görüşüp daha büyük organizasyonlar almak için mücadele edeceğiz.
Ayrıca bu yıl içinde 24 ulusal faaliyet yapacaklarını belirten Yazıcı şöyle konuştu.
Düzce'mizde 2025 yılında 19. ulusal faaliyetimizi yapıyoruz. Yıl sonunda geldiğimizde 24 ulusal faaliyetimiz olacak. 10 binin üzerinde sporcuyu ve kafileyi Düzce'de ağırlayacağız. Şehrimizin turizmine katkı sağlamak, şehrin tanıtımına katkı sağlamak için var gücümüzle kurumların işbirliğiyle çalışıyoruz.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Ülkemizin okçuluk merkezi artık Düzce'de.
İnşallah. Bunun için uğraşıyoruz.
Şampiyona devam ederken gün sonundaysa dereceye giren sporculara madalyaları veriliyor.